Türeve devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tebeşiri sevmedim. Tanımı anımsatayım bir defa ne olduğunu. Bir fonksiyon alıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonu. Grafiğini çizelim. Diyelim şöyle bir şey olsun. Ondan sonra herhangi bir A noktası seçiyoruz. A noktası. Sonra pozitif ya da negatif ama küçük bir H alıyoruz. A artı H'ye bakıyoruz. Sonra burası FA. Burası, yer kalmadığı için şunu sileyim şuradan. Burası FA artı H. FA artı H. Sonra FA artı H ile FA arasındaki farka bakıyorum. O burası. Negatif ya da pozitif olabilir. Burada burası pozitif. Çünkü FA artı H daha yukarıda olduğu için pozitif oluyor. Burası da H. H de burası. Eğer H negatif olsaydı burada olacaktı bu. Sonra bu kirişe bakıyoruz. Şu kiriş. Bu kirişin eğimi ne? Bu kirişin eğimi ne? Bu kirişin eğimi herkes bildiği gibi bu bölü bu. Değil mi? Kirişin eğimi FA artı H eksi FA bölü H. Bunu şöyle de algılayabiliriz. FA, A artı H ile A arasındaki F'nin ortalama değişimi ne kadar değişiyor ortalama? Mesela H1 olsaydı değil mi? Tam tamına değişim olacaktı. FA artı 1 eksi FA bir birimlik. Yarım olsaydı yarıma bölecektim onu. Sonra H'yi sıfıra götürüyoruz. A artı H A'ya gidiyor burada bunun üstünde. A artı H A'ya gittiği zaman bunun üstünde bu nokta eğrinin üstünde kalaraktan buraya doğru geliyor. Bu buraya doğru geldiği zaman kirişlerde yavaş yavaş teğet oluyorlar. Görüyor musunuz onu?
Evet.
Dolayısıyla bunun limitini alıyoruz. H sıfıra giderken. H sıfıra giderken demek H sıfırdan değişik ama H sıfıra giderken demektir. Ha? H pozitif olabilir, negatif olabilir. İstediği gibi. Yani H sıfıra gidiyor, H böyle gidebilir sıfıra.
Sağdan da gidiyordu, soldan.
Ha, hem sağ hem sol şöyle de olabilir. Şöyle. Ya da böyle gidebilir ya da böyle gidebilir. Her türlü gidebilir sıfıra. Bu limit eğer varsa olduğu zaman, olmayabilir de çünkü. O zaman buna F'nin A'daki türevi denir ve bu böyle yazılır. Bu aslında teğetin, bu noktada teğetin eğimidir. Şimdi birkaç örnek yapacağım burada. Örnek.
<clears throat> Daha önce fx eşittir x kare yapmıştık değil mi? Geçen derste.
Evet.
Evet. 2x bulmuştuk. Yani ne bulmuştuk o zaman? F'nin A'daki türevi 2a idi değil mi?
2A.
5'teki türevi daha doğrusu değil mi? Burada bir sefer x küp yapalım. Daha heyecanlı olsun. Önce şuna bakalım. F A artı H. A tabii herhangi bir şey olduğu için A yerine istersen x koyayım bundan sonra. A herhangi bir şey olabilir değil mi? A yerine x koyayım. O zaman buradaki x olacak, buradaki x olacak, buradaki x olacak. Fx artı h eksi fx bölü h'ye bakacağım. Daha sonra h'yi sıfıra götüreceğim. Burada h yerine 0 koyarsanız 0 bölü 0 edersiniz. Fx eksi fx 0 eder. 0 bölü 0 imkansız bir şey, tanımsız bir şey. Dolayısıyla h 0 değil ama h 0'a yaklaşacak. Fx artı h ne? Fx x küp.
3x kare.
X artı h'nin kübü olacak. X artı h'nin kübü eksi x'in kübü bölü h. Şimdi biraz cebir bilgisi gerekiyor. X artı h'nin kübünü biliyor musunuz? Bilmiyorsanız lütfen öğrenin. X artı h'yi kendisiyle 3 defa çarpıyorsunuz. Acımayın, zamanınıza çarpın. Göreceksiniz ki x küp artı 3x kare, 3x kare h artı 3xh artı h küp,
H kare olur. 3x H kare olur.
bravo, h kare artı h küp eksi x küp bölü h. Hala daha bu aşamada h 0 yaparsanız 0 bölü 0 elde ediyorsunuz. Şimdi burada x küp ile x küp birbirini öldürüyor. Ne kalıyor geriye? 3x kare h artı 3xh kare artı h küp bölü h. Hala daha eğer h'yi 0 yaparsanız 0 bölü 0 buluyorsunuz. Kurtulamadınız daha. Ama şimdi sadeleştirebilirsiniz. 3x kare artı 3xh artı h kare. Şimdi limitini alacağız bunun. Şöyle aşağı yazayım. Şimdi limitini alacağız. Limit h sıfıra giderken ama sıfır değilken fx artı h eksi fx bölü h eşittir. Limit h sıfıra giderken bu ifade 3x kare artı 3xh artı h kare. H sıfıra giderken bu ifade h sıfıra gidiyor. H küçülüyor. X sabit bir sayı. X değişmiyor. X değişirse o zaman yapamazsınız. X sabit bir sayı. Yani x'in umurunda değil h'nin ne yaptığı. Ve h sıfıra gidiyor. H sıfıra gidince tabii ki 3x h de sıfıra gider.
3x kare kalıyor.
H kare daha da hızlı sıfıra gider. Bu terimler sıfıra gider. Geriye 3x kare kalır.
Türevi de zaten 3x kare.
3x kare. İşte türevini hesapladık zaten.
Yok. Şu.
Demek ki f'nin türevi herhangi bir x sayısında 3x kareymiş.
Tamam. Ödev fx x üssü 4 olsun. F'nin türevi herhangi bir x sayısında 4x küptür. Genel ödev. Eğer bunu yaparsanız bunu yapmanıza gerek yok. Fx x üstü n olsun. N bir doğal sayı diyelim ki. F'nin türevi n defa x üstü n eksi 1 olur. Tamam. <coughs> Bir örnek daha yapalım. Fx eşittir 1 bölü x alalım mı? X sıfırdan değişik tabii ki. Bunun grafiği nasıl? Böyle bir grafiği var.
Evet.
Mesela diyelim ki 5'teki teğetini bulmak istiyoruz değil mi? 5'teki teğetini bulmak istiyoruz diyelim ki. 5 noktası teğetini bulmak istiyoruz. Tabii teğetin önce eğimini bulmamız lazım. Eğimini bulmak için de türevini hesaplamamız lazım. Veya x sıfırdan değişik yazalım. Bakalım türevine bakalım. Ne yapacağım? Bunu hesaplayacağım. Önce şu oranı hesaplayayım. Boşu boşuna limit, limit, limit diye yazmak istemiyorum her yerde. Yani biraz önceki örnekte öyle yaptım zaten. Fx artı h eksi fx bölü h oran. H sıfırdan değişik tabii ki. Bu 1 bölü x artı h. Bu 1 bölü x. Zaten yani ne yapmanız gerektiği belli. Yani bu aşamada ne yapacaksın ki? Bakıp duramazsın herhalde. Yapacağın tek şey f yerine f'nin tanımını yazmak. Burada ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki burada?
Paydaları.
Paydaları eşitleyeceksin tabii ki değil mi? Üst tarafın paydalarını eşitle. X eksi x artı h bölü x defa x artı h. Her şey bölü h. Hala daha bak burada h 0 yaparsan 0 bölü 0. Burada 0 bölü 0. Burada da 0 bölü 0. Bir zaman sonra umut ediyoruz ki 0 bölü 0'da kurtulacağız biçimde. Kurtulamazsanız hapı yuttunuz, yapamazsınız. Limit yoktur o zaman. Kurtulmak lazım illaki. Limit bulmak için. Burada bunlar sadeleşiyor. Ne oluyor yukarıda? Eksi h kalıyor.
Eksi h kalıyor. Aşağıda x defa x artı h defa h. X, değil mi? Bu h bölü 1. Bunu bölmek için 1 bölü h diye yazarsın yukarıya.
H kare.
Ha. Şimdi h sıfırdan değişik ve hala da h'yi sıfır yaptığım zaman 0 bölü 0 elde ediyorum. Ama şimdi kurtulacağım o 0 bölü 0 belasından. Sadeleştirdim h'leri. Şimdi limitini alacağım. Şimdi gönül rahatlığıyla bunun limitinin eksi 1 bölü x kare olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada artık 0 bölü 0 yok. Limit, yani f'nin türevi x'teki eşittir. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h. Bu da limit h sıfıra giderken eksi 1 bölü x kere x artı h eşittir. Eksi 1 bölü x kare. Tamam. Demek ki 5'teki teğetin eğimi neymiş?
Eksi 1 bölü 25.
Evet. 5'teki teğetin eğimi eksi 1 bölü 25. Buraya 5 koyuyorsun. 25 eksi 1 bölü 25. Yani teğetin denklemi y eşittir eksi 1 bölü 25 x artı bir sayı b. Değil mi? Hangi b olduğunu birazdan bulmaya çalışacağız. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız bunu? Bu ne? Eksi 1 bölü 25 eğimi eksi 1 bölü 25 olan doğruların hepsi burada. Bunda da hangisi bu? 5 ve 1 bölü 5'ten geçen değil mi? Onu alacak. Yani x'e 5 verdiğim zaman y'nin 1 bölü 5 olması lazım.
1 bölü 5.
Yani 1 bölü 5 eşittir eksi 1 bölü 25 kere 5 artı b olması lazım. Buradan da b'nin 2 bölü 5 olduğu çıkar. Bu eksi 1 bölü 5 çünkü. Öbür tarafa geçir. Demek ki bu demek ki demek b eşittir 2 bölü 5. Yani teğetin eğimi, teğetin denklemi y eşittir eksi 1 bölü 25 x bu eğimdi. Artı bu doğrulardan hangisi, paralel doğru hangisi? B'si yani y eksenini 2 bölü 5'te keseni. Bu teğet burayı 2 bölü 5'te kesiyor. Ne muhteşem bir şey değil mi?
Sabit bir fonksiyon alırsak, fx sabit bir fonksiyonsa o zaman türev ne olur? Aha, niye öyle olur?
Değişim olmadığı
Geometrik olarak belli değil mi? Sabit fonksiyon grafiği böyle. Teğeti de böyle. Dolayısıyla eğimi sıfır değil mi? Yatay doğruların eğimi sıfır çünkü. Ama cebirsel olarak kanıtlayalım bunu. Fx eşittir bir sabit sayı olsun. C sabit sayısı olsun. Ha? X kaç olursa olsun fx hep c. Gidiyor dümdüz böyle. Ne yapacağız? Limit. Limit. H sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h yapacağız. Bu geometrik kanıtlar, verdiğiniz geometrik kanıtlar sezgiseldir. Asıl gerçek kanıt burada. Matematiksel kanıt burada. Tanım çünkü burada. F'nin türevi x'teki eşittir. Bu da limit h sıfıra giderken bu c, bu da c. C bölü limit h sıfıra giderken 0 bölü h yani 0. Sıfırın limiti nedir h sıfıra giderken? H sıfıra giderse h 5'e bile gitse, h nereye giderse gitsin sıfırın umurunda değil ki, sıfır orada. Sıfır tabii ki. Ha.
Hocam peki üstü ve tabanı değişken, hem üstü hem tabanı değişken bir fonksiyon türevini alabilir miyiz örnek olarak?
Hepsini alırız.
X üzeri x ya da x üzeri x kare olsun mesela.
X üzeri x diye bir şey bilmiyorsunuz. Şimdi x üzeri n'i biliyorsun. X üzeri 5'i biliyorsun. X üzeri 1 bölü 2'yi de biliyorsun değil mi? Karekök anlamında. X üzeri 5 bölü 2'yi de biliyorsun. Değil mi? Kök 5 üstü 7 bölü 8'i de biliyorsun. Ne yaparsın? 8. kökünü alırsın. Sonra 7. kuvvetini alırsın falan falan. Ama kök 5 üstü kök 5'in ne demek olduğunu biliyor musun? Ya da kök 5 üstü kök 2'nin ne demek olduğunu biliyor musun? Hatta 2 üstü kök 2'nin ne demek olduğunu biliyor musun? Sorgula kendini, bilmediğini görürsün. Dolayısıyla bilmediğimiz bir şeyin türevini alamayız. Ama bilseydik emin ol ki alabilirdik. Doğal bütün fonksiyonların türevi vardır. Hemen hemen. Ama yani daha komplike şeyler yapabiliriz. Mesela bunun da türevini alabiliriz. Alalım mı? Zamanımız var galiba. Şunun türevini alalım. Kök x'in türevini alıyorum şimdi. Örnek kök x. X tabii ki sıfırdan büyük eşit. F'nin türevi. Hızlı yapıyorum. Zamanımız yok çünkü. Limitini alacağım. Önce oranı hesaplayayım. Kök x artı h eksi kök x bölü h. Her aşamada bakıyorum. H'yi sıfır yaparsam eğer belirsizlikten kurtulabilir miyim diye. Kurtulamadım. Ne yaparım şimdi? Ne yapabilirsin ki bu durumda şimdi? Bunu eşittir yazacağız ama ne yazacağız ki buraya? Ne yapabiliriz ki? Eşleniğiyle çarpıp toplarız değil mi? Öyle bir şey vardır. Bunu kök x artı h eksi kök x'i kök x artı h artı kök x'le çarp.
Ve böl ki hata yapmış olmayasın. Ha? Ya. Teşekkür ederim. Burada da h var. Şimdi bu ne oluyor çarptığın zaman? Kök x artı h'nin karesi, yani x artı h eksik x, h kalıyor yukarıda. H bölü h. Ne güzel, çok memnunum burada. Mutluluk yüzümden okunuyor olması lazım. H'ler gitti. 1 bölü kök x artı h artı kök x. H sıfıra gidiyor. 1 bölü, bu limit demektir bu. 1 bölü 2 kök x oldu. Bildiğiniz, ezberlediğiniz bütün türevlerin doğru olduğunu bu yöntemle kontrol edebilirsiniz. Sorun şu, bunu yazmaktan kolay bir şey yok. Sorun devamını getirip bir biçimde H'lerden kurtulmak. Üstteki ve alttaki H'lerden kurtulmak. Yani orada biraz cebir, biraz beceri işin içine giriyor. Ama kavramsal olarak gayet basit değil mi yapmak istediğimiz? Peki, bir fonksiyonun türevi sıfır olsun. Hep, her noktada sıfır. Ne diyebiliriz o fonksiyon hakkında?
Sabit sayı.
Sabittir değil mi? Fonksiyon sabittir. Çünkü türevi hep sıfır, hep yatay. Değil mi? Evet. Peki sadece bir noktada sıfırsa türev? Yani teğet yataysa
Parabole teğettir. Fonksiyon teğet olur.
parabole benzeyebilir, böyle bir şey olabilir değil mi? Ne olabilir? Çizelim onu biraz. Eğer teğet, A'daki teğet, A noktasındaki teğet sıfırsa, A noktasındaki teğet sıfırsa ne diyebiliriz? A noktası burada. Şöyle bir şey olabilir. Parabol deme ona. Parabol niye parabol olsun ki? Başka bir şey yok mu dünyada? Yani, değil mi? Marabol olabilir, tarabol olabilir, bir sürü şey olabilir. Burada bir minimum var değil mi? Burada en altta değil mi? Burada gördüğünüz gibi burada teğet pozitif değil mi? Çünkü teğetin, türev pozitif demek istiyorum. Çünkü teğetin eğimi, teğet yukarı doğru gittiği için eğimi pozitif. Burada ise negatif değil mi? Bir de ne olabilir? Bir de tam tersine şöyle bir şey olabilir. Parabol değil bu. Parabole benziyor ama parabol olmayabilir. Yani her şey. Teğet burada paralel değil mi? Burada teğet yukarı doğru gidiyor. Demek ki türev pozitif. Burada türev negatif. Burada türev sıfır. Bir de şöyle bir şey olabilir.
A noktası burada yine. Burası da A'ydı. Şöyle bir şey olabilir. T'yi çizeyim hele bir. Fonksiyon gelir böyle. Gelir, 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 gelir. Buradaki gibi aşağı ineceğine hop yukarı çıkar tekrardan. Bu da olabilir. Değil mi? Bu da minimum yok. Minimum olurmuş gibi oluyor. Ondan sonra aşağı inmekten vazgeçiyor, yukarı çıkıyor fonksiyon. Bir de tabii ki tam tersine yukarıdan inebilir. A burada. T'yi çiziyorum. Yukarıdan fonksiyon iniyor. Böyle iniyor. Yavaş yavaşlıyor giderek yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Paralel oluyor birdenbire. Yatay oluyor. Sonra buradaki örnekteki gibi yukarı çıkacağına hop böyle oluyor. Bu dört şıktan bir tanesi olabilir. Eğer fonksiyon edepli fonksiyonsa.